Arkadaşlar merhaba. Dentomy Patoloji Eğitmeni Doktor Erkan Çelik. Sınava sayılı günler kaldı ve tüm konuları bitiremedik. Bu noktada ne yapmalıyız? Arkadaşlar öncelikle panik yapmayacağız. Rahat olacağız ve bir plan dahilinde bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle Dentomy Quick eğitim setlerimizin özellikle sınavda çok soru gelen banko yerlerini hızlı bir şekilde okuyup analiz etmeliyiz. Daha sonra bol miktarda soru çözmemiz lazım. Bu süreçte eksikliklerimizi soru çözerek de kapatabiliriz. Soru çözeceğiz. Eksik olan yerleri hızlıca quick notlarımıza dönerek tekrar tekrar analiz edeceğiz ve e, bu süreçte eksikliklerimizi kapatacağız. Ve üçüncüsü bence altın kuralımız, mutlaka bol denemelere gireceğiz. Deneme sınavı size sadece bir puan yükseltme amacı değildir. Bununla beraber sınavda hangi branşta, hangi tarz soruların geldiği, hangi branştan başlamanız gerektiği, hangi branşa nasıl yaklaşmanız gerektiğini de size çok güzel bir şekilde kazandırır. Kendi hazırladığımız Dentomy e, deneme sınavlarını ve bol bol deneme sınavlarını çözerek bu süreci en iyi şekilde değerlendiririz. Bir sonraki denemede eksik olan yerlerimizi kapatırız ve bu şekilde elimizden geldiği kadar puanımızı yükseltebiliriz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.